Arkadaşlar, evde kal derslerden geri kalma videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü dersimize noktalama işaretlerini göreceğiz. Arkadaşlar, dersimize geçmeden önce noktalama işaretlerini ilk kim kullandı? Arkadaşlar, İbrahim Şinasi kullandı. Hangi dönem? Tanzimat döneminde kullanmıştı. O hangi eserinde kullandı? Şair Evlenmesi isimli ilk tiyatromuza biz noktalama işaretlerini görüyoruz. Peki hocam, noktalama işaretleri ne işe yarıyor? Arkadaşlar, konuşma dilinde jestlerimiz, mimiklerimiz, vurgularımız, tonlamalarımız ne ise yazı dilinde de bunun karşılığı arkadaşlar noktalama işaretlerine denk gelir. Noktalama işaretlerini kullanarak cümlelerimizi karşımızdaki insanlara daha güzel ve net bir şekilde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz arkadaşlar. Evet, ilk noktalama işaretimizden başlıyoruz arkadaşlar. Nokta. Arkadaşlar, öncelikle nokta ile belli başlı şeyleri zaten bilirsiniz ama bizim için en önemli kısımlarına bakalım arkadaşlar. Saat ve dakikalar arasında nokta kullanılır arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Saat ve dakikalarda ne yapılmış arkadaşlar? Nokta kullanılır. Şimdi arkadaşlarım, diyelim ki 16.30. Arkadaşlar 16.30. Hatırlarsanız saatleri yazımında iki nokta olmaz demiştik. Yazım kurallarında ifade etmiştik. Ne kullanılıyormuş arkadaşlar? Tek nokta. Şimdi arkadaşlar saatlerde çift sıfırları okumuyoruz. 13 0 0'da değil neydi arkadaşlar? 13 T demiştik. Hatırlarsanız sonu 3, 4, 5, 40, 60 ve 70'ten sonra ne oluyordu arkadaşlarım? Buradaki gibi ünsüz sertleşmeleri meydana geliyordu. 3T, 4T, 5T, 40T, 60T, 70T gibi kullanabiliyoruz. Evet, birinci maddemiz neymiş arkadaşlarım? Saat ve dakikalar arasında tek nokta gelir. İkinci önemli maddemiz arkadaşlar, kısaltmalarda kullanılır arkadaşlar. Kısaltma yapılırken nokta kullanılır. İstanbul, Ankara, Prof, apartman şeklinde, yüzyıl gibi arkadaşlar kısaltmalarda ne yapıyoruz? Nokta kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü madde tarihlerde kullanılır. Tarihlerde Kullanılır. İşte ne diyelim? Bugün 20 nokta arkadaşlar 04 nokta 2020. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buralarda nokta kullanıyorduk. Burada da ne yapamıyorduk arkadaşlar? Eğer bu ay yazıyla yazılırsa, yani şöyle yaparsak 20 Nisan değil mi arkadaşlar? 2020 diyorsa buralarda ne yapamazdık arkadaşlarım? Nokta kullanamazdık arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olalım. Diğer bir madde arkadaşlar, nokta nerede kullanılır? Tamamlanmış arkadaşlar. Tamamlanmış cümlelerin sonuna gelir arkadaşlar. Sonuna getirilir. İşte arkadaşlar getirdim. Ben de bu cümleyi tamamladım ve sonra ne yapmış oldum arkadaşlarım? Nokta getirmiş oldum. Evet, beşinci madde arkadaşlar, nokta arkadaşlar bize ıncı, inci, uncu, üncü yani sıralama bildiren ıncı, inci yerine geçer. Burada da şöyle bir kural var arkadaşlar. Birinci, bunu böyle yazabiliyorduk. İkinci, üçüncü, dördüncü. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Ben bunu şöyle yazabilirim değil mi? Bir, ünsüze bittiği için bunun üzerine gelen eki nasıl yazıyordum? Birinci şeklinde yazıyordum. Bu şöyle de yazılabilir tabii ki. Birinci şeklinde. İki, inci değil mi? Ninci olacak çünkü ünlüyle bitiyor. Üç, üncü, dört, üncü şeklinde belirtebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci noktalama işaretimiz virgül. Zaten öğrencilerimizin en çok karıştırdığı virgül, noktalı virgül ve iki noktadır arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Virgül birinci görev arkadaşlar, eş görevli sözcük, söz öbekleri ve cümleleri ayırır. Bu maddeyi açalım arkadaşlar. Eş görevli sözcük, söz öbeği ve cümleleri ayırır. Yani aslında bir madde içerisinde üç maddeyi anlatmış olacağız. Şimdi arkadaşlar bir cümlede eş görevli sözcük ne demektir? Eğer bir cümlede birden çok özne kullanılıyor ise ya da nesne, dolaylı tümleç arkadaşlar birden çoksa bu, zarf tümleci, sıfatlar birden çoksa, ne bileyim tamlayan birden çoksa arkadaşlar, tamlayan ya da tamlanan, bunlar arkadaşlar eş görevli sözcük olur.
Bunların örneklerini vereceğim. Söz öbeği nedir peki hocam? Söz öbeği birden çok isim tamlaması varsa arkadaşlar, ne bileyim sıfat tamlaması varsa söz öbeğidir bu. Cümleleri diyorum. Arkadaşlar bir cümleyi diğer cümleye virgülle bağlayacağız arkadaşlar. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Özellikle bu maddeler noktalı virgülle arasındaki en önemli farkı oluşturacak. Evet arkadaşlar, şimdi örneklerimize bakalım. Eş görevli sözcük, söz öbeği cümleler demiştik. Geniş, uzun, tozlu bir yoldan ilerliyoruz. Arkadaşlar virgül nerelerde kullandım? Şuralarda. Şimdi cümledeki görevine bakalım. Yol isim, değil mi? Nasıl bir yol? Tozlu. Nasıl yol? Uzun. Nasıl yol? Geniş. Bakın bir cümlede eş görevde olan, bakın yani sıfat görevinde olan sözcükleri ayırmak için kullanılmıştır. İkinci örneğimize bakalım. Fırtınadan, soğuktan, karanlıktan korkuyordu. Korkuyordu yüklem. Korkan kim? O. Neyden korkuyor? Fırtınadan, soğuktan, karanlıktan. Ne görevli arkadaşlar bunlar? Dolaylı tümleç görevindeydi. Bakın aynı görevde 3 tane dolaylı tümleç var. O yüzden eş görevli bir sözcük ardı ardına sıralanırsa arkadaşlar biz bunları ne yapıyoruz? Virgülle ayırıyoruz. Diğer bir örneğimize bakalım. Annesi, ablası ve kardeşi ona sürpriz yaptı. Sürpriz yapan kim arkadaşlarım? Annesi, ablası ve kardeşi. Şimdi arkadaşlar buradaki V'yi kaldırıp bunu da yazabiliriz. Ama son kişi olduğunu göstermek için genelde buralara en son şeyde V yazılır arkadaşlar. Sürpriz yapan kim? Annesi, ablası ve kardeşi. Bakın aynı görevdeki bu sefer özneleri ayırmak için kullanılmıştır. Kitabını, defterini, telefonu suya düşürdü. Düşürdü ki o, değil mi? Gizli öznemiz o'dur arkadaşlar. Neyi düşürdü? Bakın kitabını, defterini, telefonunu düşürdü. Neyi sorusu arkadaşlar? Belirtili nesne. Belirtili nesne arkadaşlar. O zaman burada da eş görev olan nesneleri ayırmak için kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, şimdi diğer örneğimize bakalım. Siyah pantolonunu, beyaz gömleğini ütüledi. Ütüledi, yüklem kim o? Neyi? Siyah pantolonunu, beyaz gömleğini. Cümlede nesne ama dikkat edin neyi sorusuna yanıt veriyor. Ama bu neyden oluşmuş arkadaşlar? Bir söz öbeğinden oluşmuş. Nasıl pantolon? Siyah pantolon. Yani sıfat tamlaması biçimdedir.
Nasıl gömlek? Beyaz gömlek. Yine sıfat tamlaması biçimde oluşmuştur. Size soru şöyle de gelebilir. Aşağıdaki cümle hangisinde sıfat tamlamalarını ayırma göreviyle kullanılmıştır diye gelebilir. Ya da direkt nesneleri ayırma göreviyle kullanılmıştır der. Ya da hangisinde söz öbeği, sözcük grubu, kelime gruplarını ayırmak için kullanılmıştır diye de gelebilirdi arkadaşlar bu soru. Evet. Hocanın anlatışını, örneklerin kalitesini beğendim. Evet, beğendim yüklem kim? Ben. Neyi beğendim? Bakın burada da nesne görevinde. Hocanın anlatışını, örneklerin kalitesini. Peki bu söz öbeği nasıl bir öbek arkadaşlar? Kimin? Hocanın. Arkadaşlar bu bir isim tamlamasıdır. Neyin kalitesi? Örneklerin kalitesi. Yine bir isim tamlamasından oluşmuş. Bunlar da ne grubuna girer arkadaşlar? Söz öbeği grubuna girer. Bunu unutmuyorsunuz. Evet, şimdi diğer örneğimize bakalım. Erkenden kalktı, kendisini kırlara attı. Arkadaşlar genelde burayı vermezler size. Şu şekilde yaparlar. Ama sen buraya hangi noktalama işareti getireceğini arkadaşlar ipucumuz o işaretten sonraki cümlenin büyük harfle başlayıp başlamadığına bakın. Küçük harfle mi başladı? O zaman arkadaşlar iki cümleyi birbirinden virgül ayırır. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Adamın ateşin başına oturdu, ellerini ısıtmak için ateşe uzattı. Bakın arkadaşlar bu bir cümle, bu bir cümle. İşte iki cümleyi arkadaşlar ne ayırdık birbiriyle? Virgülle ayırmış olduk. Evet arkadaşlar, virgülün diğer bir görevi de adlaşmış sıfat ile isim arasına gelir. İsim arasına gelir. Neden arkadaşlar? Çünkü anlam karışıklığı olabilir. Nasıl hocam? Bakalım. Yaşlı ağaca yaslandı. Arkadaşlar bu madde noktalı virgül arasındaki fark için çok önemli bir madde. Şimdi soruyorum size. Nasıl ağaç? Yaşlı ağaç mı? Öyle mi algılıyorsunuz? Ya da şöyle mi? Yaşlı biri virgül ağaca mı yaslandı arkadaşlar? Şimdi ikisi de anlaşılabilir. İşte bu anlam belirsizliğidir. Bu anlatım bozukluğuna neden olabilir. Bunu engellemek için arkadaşları buraya virgül getiririz. Hocam buraya hiç virgül getirmemiş. Demek ki ağaç yaşlı diye düşünmeyin arkadaşlar. Eğer gerçekten ağacın yaşlı olduğu anlatılmak istenseydi buraya derdi ki adam yaşlı ağaca yaslandı gibi bir özne getirmek durumunda kalabilirdi. O yüzden buna dikkat edin. Biz burada anlam belirsizliği olan cümleleri anlam belirsizliğini gidermek için arkadaşlar araya ne getiriyormuşuz? Virgül getiriyoruz arkadaşlar. Bakalım başka bir genç doktora derdini anlatıyor.
Derdini anlatıyor. Arkadaşlar doktor mu genç? Genç birisi doktora mı derdini anlatıyor? İşte bunu belirsizliği ortadan kaldırmak için biz araya ne yapıyoruz arkadaşlar? Virgül getiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu noktalı virgülle çok karıştırıldığı için bu maddeyi şöyle bir soruyla tamamlayalım. Diyelim ki genç, güzel eşine hediyeler aldı. Cümlesinde arkadaşlar şuraya hangi noktalama işareti getirilmelidir? Arkadaşlar burada videoyu durdurun. Noktalama işaretini önce siz getirin. Şimdi bazı arkadaşlar şunu yapmış olabilir. Ben şuradan devam edeyim. Genç virgül dedi çoğu. Güzel eşine hediyeler aldı. Arkadaşlar burada virgül kullanılmaz. Neden hocam kullanılmaz? Arkadaşlar ben burada virgül kullanırsam birinci maddeye bölmüş olurum. Neydi birinci madde? Eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanılır. Doğru mu? Şimdi bakıyorum eş, isim. Nasıl eş? Güzel eş, sıfat. Nasıl eş? Genç bir eş varmış, sıfat. Hayır. Benim kastettiğim buradaki genç bir insan. O yüzden arkadaşlar bunu siz burada kullanamazsınız. Bunun doğrusu şu olması lazım arkadaşlar. Genç noktalı virgül güzel eşine arkadaşlar eşine hediyeler aldı. Arkadaşlar bakın, virgül ve noktalı virgül çok karıştırılır. Virgülün görevi şudur arkadaşlar. Adlaşmış sıfat şöyle olsaydı cümle. Genç virgül eşine güzel hediyeler aldı, virgül yeterdi. Niye? Adlaşmış sıfatla ismin arasına virgül getirilir. Noktalı virgül ise adlaşmış sıfatla arkadaşlarım sıfat arasına getirilir. Bunu asla unutmayın. Evet, diğer bir maddemiz arkadaşlar. Ara söz ve ara cümleleri belirtmek için kullanılır arkadaşlar. Belirtmek için kullanılır. Şimdi burada bir durayım arkadaşlar. Ara söz nedir? Ara cümle nedir? Bu da genelde karıştırılır. Arkadaşlar ara söz herhangi bir ögenin açıklamasıdır. Ara cümle ise adı üstünde bir cümledir ve cümleyle alakası yoktur arkadaşlar. İşte biz Türkçe'de ara sözleri ve ara cümleleri hem virgülle hem de arkadaşlar iki kısa çizgiyle de ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben şöyle diyeyim. Arkadaşlar Arkadaşlar, şimdi buraya virgül atayım. İzin verirseniz derse başlayacağım. Başlayacağım. Arkadaşlar, bu cümlenin orijinali şudur. Arkadaşlar, derse başlayacağım. Bu nedir arkadaşlar? Bir ara cümledir. İşte arkadaşlar, ara cümleden neyle gösteriliyormuş? Virgülle. Unutma. Bunlar kısa çizgiyle de gösterilebilir arkadaşlar. Tamam mı? Kısa çizgi. Ya da şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki köprünün başında bir sürü virgül 3-5 koyunla bir inek vardı. Arkadaşlar bakın. Köprünün başında bir sürü vardı. Şimdi sürüyü açıklıyorum bakın. Bir ögenin açıklaması olursa bunun adı ara sözdür. O sürü neymiş arkadaşlar? 3-5 koyunla bir inek. İşte biz bunu da neyle gösteriyoruz yine? 2 virgülle gösteriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, virgülün diğer görevlerinden bir tanesi hitaplarda kullanılır arkadaşlar. Hitap cümlelerinden sonra arkadaşlar virgül getirilir. Bakın arkadaşlar, sevgili kızım dediniz, buraya hemen virgül gelecek. Bu hitaplarda ikinci sözcük özel olmak zorunda değil arkadaşlar ama yine de büyük harfle başlamak zorundasınız. Bunu da aklınızdan çıkartmayın arkadaşlar. Evet, çok önemli bir madde arkadaşlar. Aktarma cümlelerini belirtmek için kullanılır. Bunun diğer adı neydi arkadaşlar? Doğrudan anlatım. Şimdi arkadaşlar siz doğrudan anlatım cümlelerini ne yapıyorduk arkadaşlar? Tırnak içerisinde aktarıyorduk. İşte neydi? Atatürk arkadaşlar. Atatürk dedik. Tırnağı açtık arkadaşlar. Ben sporcunun zeki, çevik, ahlaklı olanını severim. Severim. Kapatıyoruz arkadaşlar demiş. Bu bir doğrudan anlatım cümlesiydi. Şimdi arkadaşlar virgülün çok önemli bir görevidir bu. Ne diyor? Aktarma cümleleri belirtmek için. Burada aktarma cümlesini belirtmek için ne kullandık arkadaşlarım? Tırnak kullandık. Peki tırnak olmasa ne olur? Arkadaşlar bunu şöyle yazardık. Ben bakın sporcunun zeki, çevik, ahlaklı olanı severim.
Dedikten sonra buraya virgül getiririz arkadaşlar. Demiş Atatürk. Deyip cümleyi ne yapabilirdim? Bitirdim. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü buradaki virgülün görevi eşittir bizde şu tırnağın görevindedir. Yani buradaki virgül ne işe yarıyormuş? Şu tırnakların yapmış olduğu görevi yapıyor arkadaşlar. Yani aktarma cümleye tırnak içerisinde de aktarılabilir. O aktarma cümlesinin bittiği yere virgül getirip de onun aktarma cümlesi olduğunu bize ispat edebilirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, virgülün diğer bir görevi matematikte kesirli sayılar için kullanılır. Bunlar çok önemli değil aslında. Yazı kurallarında ya da noktalama işaretleri çok fazla gelmiyor arkadaşlar ama değinelim şimdi 13,6 gibi kullanılabilir. 3,14 şeklinde ifadeler edilebilir. Evet, diğer bir madde. Anlatıma güç katmak için tekrar edilen sözcüklerden sonra kullanılır arkadaşlar. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bu göllerde bir dem kamış olsam. Kimin sözü? Ahmet Haşim. Akşam, yine akşam, yine akşam şeklinde gördüğünüz gibi arkadaşları tekrar edilen, anlatıma güç katmak için tekrar edilen sözcüklerin arasına ne getiriliyormuş arkadaşlarım? Virgül getiriliyor. Arkadaşlar şu, evet, bakın burası önemli, şöyle önemli. Karşılıklı konuşmalarda arkadaşlar bir konuşma metni olsun. Cevap verirken cevapta evet, hayır, bakın buraya dikkat edin. Tamam, peki, olur gibi ifadeler varsa ve bu ifadelerden sonra cümle devam ediyorsa virgül getirilir. Bu kitabı okudun mu? Cevap evet, virgül okudum. Benim cevabım sadece şöyle olsaydı. Bu kitabı okudun mu? Cevap evet olsaydı nokta getirdik. Cümle devam ediyorsa bu, biz bunlara yanıt cümleleri diyoruz arkadaşlar cümle başında. Bunlardan sonra cümle devam ediyorsa virgül, cümle devam etmiyorsa nokta getirelim. Hayır, okumadım diyelim. Tamam, okuyacağım şeklinde cümleler devam ediyorsa, etmiyorsa dediğim gibi okudun mu? Hayır, nokta. Okuyacak mısın? Tamam falan, bu şekilde kullanılabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, virgülle ilgili bilmemiz gereken önemli maddelerimiz var. Bunlardan birincisi arkadaşlar, Metin içerisinde zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra virgül kullanılmaz. Zarf fiil eklerimiz neydi arkadaşlar? Kenyalı, Asiye, Ema'dan, İnceyim, Arakladıkça, Max, Nermecesine, Dığında, A, A. Bunu zarf fiil ekleri de bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar, ufuklara bakınca mutlu bir gelecek hayal ediyordu. Buradaki zarf fiil eki ne arkadaşlar? Bakınca. İşte bundan sonra siz virgül getiremezsiniz. Ama bakın arkadaşlar, en çok yanlış yapılan kısım şu bence. Evet, zarf fiilden sonra virgül getiremez. Bunu hemen getirebilir bir şekilde getirelim mi arkadaşlar cümleyi? Bakın arkadaşlar, biz cümleyi şöyle kullansaydık. Ufuklara bakınca virgül, işte görünce, düşününce gelecek hayal ediyordu gibi cümleyi uzatsaydı, yani aynı görevde zarf fiil eki olsa bile aynı görevde birden çok zarf fiil kullanırsam ve bunları ard arda sıralarsam virgül getiririm. Şimdi öğrenci diyor ki bu maddeye bakıyor, ezber yapıyor. Diyor ki hocam zarf fiil ekinden sonra virgül gelmez. Gelmez. Gelmiş diyor. Geldi ama bu hangi maddeye göre geldi? Biz demiştik ki eş görevli sözcükleri ayırma maddesi vardı. Hatırlıyor musunuz dersin başında? İşte oradaki maddeye göre getirilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Burada gelmez ama burada gelir. Bu madde bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Evet, diğer bir önemli notumuza bakalım. Metin içinde veya, ve, veya, yahut, ya bağlaçlarından önce ve sonra virgül getirilmez. Ya seversin ya gidersin, sana kalmış gülüm. İşte arkadaşlar ya ya bağlacı. Sen buralara virgül falan getiremezsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer önemli not şart eki, yani SAS'den sonra virgül kullanılmaz arkadaşlar. Gör gözlerinle de aklın yatarsa anlatıver millete. Arkadaşlar şart ekimiz ne? SASE. Buradan sonra virgül kullanamazsınız. Zaten cümleyi bağlayan SASE şart ekini bir daha sen virgül kullanamazsın. Pekiştirmelerden sonra virgül getirmez. Şimdi yemyeşil, sapsarı, kıpkırmızı, mesela kıpkırmızı elma dediniz. Zaten orada getirmemeniz lazım. Sıfatla ismin arasına gelmez arkadaşlar. Ama pekiştirmeler sadece M, P, R, S ile yapılmaz. İkilemelerle de yapılabilir. Şirin mi şirin bir köyde yaşıyor. Şimdi arkadaşlar şirin mi şirin. Buraya, şuraya, şuralara virgül arkadaşlar getirmez. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde nokta ve virgül üzerinde durduk. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Unutmayın, evde kalın ama derslerden geri kalmayın.